Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'ın Gökberk Demirci'yi üzen açıklaması, Burak'ın daha yakışıklı olduğunu söyledi. Tüm ayrıntıları haberlerimde bulabilirsiniz. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Özge Yağız, yaptığı açıklamayla magazin dünyasında dikkat çekti. Son zamanlarda ünlü oyuncu, eski sevgilisi Burak hakkında samimi açıklamalarda bulundu. Berkay katıldığı bir şovda Yağız, Burak Berkay'ın fiziksel çekiciliğinden bahsetti. Ve itiraf etti, bence o daha yakışıklı. Bu açıklama onu çok üzdü. Şu anki erkek arkadaşı Gökberk Demirci. Yağız'ın açıklaması sosyal medyada ve dergi dünyasında büyük etki yarattı. Birçok kişi şunu savundu. Özge Yağız'ın böyle bir karşılaştırma yapması tamamen dikkatsizlikti. Önceki ilişkisi. Bu durum Gökberk Demirci tarafından da üzüntüyle karşılandı. Çift, uzun zamandır mutlu bir ilişki içinde olduklarını defalarca dile getirmişti. Özge Yağız'ın bu açıklamaları sevgilisi Gökberk'i duygulandırsa da, Demirci, Burak Berkay'a yaptığı övgülerin, önceki ilişkisine olan özlemini ve takdirini ortaya koyduğunu söyledi. Hala Yağız, açıklamalarının ardından özür dilemedi veya açıklama yapmadı. Kamuoyunda daha fazla spekülasyona yol açtı. Özge Yağız'ın bu durumu nasıl açıklayacağı merak konusu oldu. Durum ve bunun ilişkilerini nasıl etkileyeceği. Şu anda çift arasındaki durum çok belirsiz. Özellikle Gökberk Demirci'nin nasıl tepki vereceği. Bu gelişmelerden sonra derginin gündeminde daha detaylı bilgiler yer alacak. Özge Yağız'ın açıklamalarının ardından dergi dünyasındaki dalgalanmalar devam etti. Çok sayıda takipçi ve hayran Yağız'ın ilişkinin dinamiklerini hesaba katmadığını ve eski sevgilisine yönelik övgüsünün sevgilisi Burak Berkay'ın mevcut ilişkilerine zarar verebileceği. Özellikle samimi tutum ve ünlü oyuncunun sakin tavrı sosyal medyada kısa sürede büyük tartışma yarattı. Birçok Özge'nin ilişkilerindeki sadakati ve güveni zedelemiş olabileceği öne sürüldü. Yağız'ın eski sevgilisi Burak Berkay ise duruşmanın ardından herhangi bir açıklama yapmadı. Özge'nin açıklamalarına tepki gösteren ancak yakın çevresinden bazı kişilere şu ifadeleri kullandı. Geçmişte yaşadığımız güzel anılar bana yeter. Her şeyin yolunda olduğunu düşünüyorum.
eski çiftin dostça ayrıldığını gösteriyordu. Ancak Özge son açıklamalarıyla herkesi şaşırttı. Gökberk Demirci ise Özge Yağız'ın açıklamaları karşısında sessiz kalmayı tercih etti. Ancak ilişkilerini daha gizli tutmayı tercih eden Demirci'nin yakın dostları bu olayı çok ciddiye aldığını ve zor bir dönemden geçtiğini iddia etti. Duygusal olarak zor bir an. İkilinin ilişkisi daha gizli ve dikkatli bir şekilde izlenmeye başlandı. Özge'nin açıklamalarının ardından Yağız birkaç açıklama yaptı. Sonraki günlerde sosyal medya hesaplarından yaptığı açıklamada sözlerinin yanlış anlaşıldığını ve eşini asla gücendirmek istemediğini söyledi. Ancak bu açıklamalar